Efendim merhabalar, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, Ay burcu terazi olan sevgili dostlar. Efendim yeni bir yılın eşiğindeyiz. Takvim değişirken kalbinde kalanlar da değişiyor mu? İşte bugün buna bakacağız sevgili teraziler. Unutamadığın, aklından çıkmayan, bazen bitti dediğin ama içten içe hala hissettiğin kişi için yeni yıl enerjisini soracağım sevgili dostlar. Evet, açılımımız aklındaki kişi sana geri dönecek mi? Buna bakacağız yeni yılda sevgili dostlar. Ama açılıma geçmeden önce efendim, yeni yıl eski yükleri taşımak zorunda olduğun bir yıl değil, hak ettiğin sevgiyi, değeri, netliğe kavuştuğun bir yıl olsun. Bunu tüm kalbimle, içtenlikle diliyorum sevgili teraziler sizler için efendim. Evet, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız. Sonra da tarot destemize sorumuzu soracağız efendim. Açılımımıza geçmeden önce yılbaşına kadar tarot fiyatları tek fiyat olacak sevgili dostlar. Bununla alakalı kampanya yapmak istedik yılbaşına kadar. Hangi açılımı isterseniz hiç fark etmez. Bu konuyla ilgili bilgi almak isterseniz WhatsApp'tan 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili değerli teraziler. Evet efendim, abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle bakalım aklınızdaki kişi şu anda hangi enerjiler içerisinde? Bismillah diyelim ve ilk kartımızı alalım. Düşmanlık kartıyla geldi. Bu kart tüm açılımlara geldi sevgili dostlar neredeyse. Bunu söylemek istiyorum. İnanılmaz bir şekilde. Gizli aşk var burada. Düşünmek dedi aklınızdaki kişi. Detaylandıracağız elbette. Devam ediyorum. Tam da şu anda an itibariyle bakıyoruz. Değerli diyor efendim. Kaybetmek dedi. Bakın sevgili teraziler. Çaba var efendim burada. Bir kart daha alalım. Ayrılık dedi.
Evet sevgili değerli dostlar, bugün aklınızdaki kişi açılımı için Haleti Ruhiye destemi seçtim. Çünkü bu deste daha çok ruh halini bize gösteren bir deste olduğu için bu açılımda bu desteği seçtim aklınızdaki kişi için. Şimdi kişi düşmanlık kartıyla geldi sevgili dostlar. Şu anda düşmanlıklara maruz kaldığını ya da gizli düşmanların açığa çıktığından bahsediyor. Ne demek? Bugüne kadar fark etmediği, asla düşmanlık beklemediği kişilerin açığa çıktığını ve o kişilerden, beklemediği kişilerden düşmanlık gördüğünden bahsediyor bize. Tam da şu anda an itibariyle efendim. Öte yandan gizli aşk var efendim bu kişinin kalbinde. İşte bu desteği o yüzden seçtim sevgili dostlar. Daha çok ruhsal olduğu için, ruh alemini bize anlatan bir deste olduğu için şu anda kişinin kalbinde gizli aşkım dediği birisi var. Bu siz misiniz? Biraz sonra bakacağız sevgili teraziler. Ve kişi bu aşkını inanılmaz bir şekilde düşünmekte. Çok fazla düşünüyor sevgili dostlar. Gece, gündüz her şekilde anımsıyor ve düşünüyor dedi kartımız bize. Çünkü o kişi, yani gizli aşkım dediği kişinin çok değerli olduğundan bahsediyor burada bize. O benim değerlimdi diyor sevgili teraziler. Ve diyor ki efendim, ben bu kişiyi kaybettim. Bakın kaybetme kartı. Sembolde de gördüğünüz gibi kişi ne kadar kederli, ne kadar üzüntü içerisinde kaybettiği için. Çünkü burada ayrılıktan da bahsediyor kişi. Bakın tamamıyla bir ayrılık olmuş olabilir kimileriniz için. Ya da burada bir soğuk mesafe şu anda. Bundan bahsediyor. Kişi ya tamamıyla ayrıldı, kaybetti bu kişi ya da soğuk mesafeler. İki tarafında birbirine iletişimi olmaması, birbirine sırtını arkasını dönmesinden de bahsediyor olabilir. Ama burada şu var sevgili dostlar. Bir çaba içerisinde kişi. Şu andaki enerjisinde bir çabalama isteği var kişide. Bu çaba bu ayrılıkla ilgili olabilir ya da şu anda gündeminde, kendi hayatında inanılmaz bir şekilde çaba içerisinde olabilir bu kişi sevgili dostlar. Evet, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi sevgili teraziler. Şimdi sorumuzu soralım efendim.
Bakalım tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişi yeni yılda size dönecek mi sorusunu soruyorum. Bu açılımı 3'e ayırdım. İlk önce aklınızdaki kişinin tam da şu anda sizinle olan duygularına bakacağız. Size karşı olan duygularını soracağız. Sonra sizi yeni yılda bu kişi nasıl görüyor? Buna bakacağız. Yeni yıla girerken sizi nasıl görüyor diyeceğiz. Ve size dönecek mi efendim yeni yılda? Tarot destemize bunu soracağız. Güzelce destemizi karıştıralım. Sizler de odaklanın sevgili teraziler. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Bismillah diyorum. Kişinin düşünceleri efendim, pardon duyguları. Tam da şu anda an itibariyle size olan duyguları, of inanılmaz. Kupa prensi, kupa kraliçesi ama kılıç üçlümüzle geldi. Detaylandıracağız. Peki yeni yıla girerken kişi sizi nasıl görüyor sevgili teraziler? Bakalım. Kupa dörtlümüz var burada. Şeytan kartı. Kılıç ası. Şimdi yeni yılda size dönecek mi sevgili dostlar? Niyeti var mı? O değnek sekizlisiyle geldi kişi. Kılıç dörtlümüz var. Asılan adam dedi. Şimdi duygularına baktığımızda sevgili teraziler, kişi inanılmaz duyguları artmış, duyguları çoğalmış bir şekilde. Tam da şu anda an itibariyle. Bu kişinin gizli aşkım dediği kişi sizsiniz. Çünkü burada kılıç üçlüsüyle geldi. Bu ilişki gizli sevgili dostlar. Bundan bahsediyor kişi burada. Ama kişi duyguları artmış. Öte yandan da duygularında şu var. Sana duygularımı samimi ve dürüstçe söylemek istiyorum diyor efendim. Anlatmak istiyorum diyor. Şu anda bu enerjide duyguları. Çünkü bu kişi için siz duyguların kraliçesisiniz. Yani ne demek istiyor burada? Diyor ki sevgili dostlar, Sen beni sahiplendin, ilgini benden esirgemedin, şefkatini benden esirgemedin. Beni o kadar güzel sevdin ki bir daha kimsenin beni böyle seveceğinden emin değilim. Yani kimse beni bir daha böyle sevmez. Senin beni sevdiğin gibi diyor sevgili dostlar. Bunun çok farkındayım şu anda diyor. Evet, yine burada gizlilik teması da saklar Kupa Kraliçesi. Yani mevcut enerjisindeki gizli aşkı sizsiniz. Şu anda çok çoğunlukla enerji ayrı olabilirsiniz. Uzun zamandır iletişiminiz olmayabilir yine. Çünkü burada yine kılıç üçlüsüyle der ki ya kişiler evli, iki tarafta evli olabilir ya da iki tarafın bir tarafı evli olabilir ya da üçüncü kişiler yüzünden bu ilişki bu hale gelmiş sevgili dostlar. Şu andaki bulunduğu noktaya. Kişi yeni yıla girerken sizi nasıl görüyor dediğimizde bu kişiye karşı küs olduğunuzu söylüyor. Zaten mevcut enerjilerinde de bir ayrılıktan bahsetmişti. Soğuk enerjilerden bahsetmişti, mesafelerden. Hala bana bir küs olarak yeni yıla gireceksin diyor. Sizi böyle görüyor kişi. Ona küssünüz, sırtınızı dönmüşsünüz. Bundan bahsediyor kişi. Ama kişi diyor ki burada şeytan kartıyla ne olursa olsun aramızda bir bağ var. Yani ne yaşanmış olursa olsun aramızdaki bağ var ve bu bağ bitmedi ve bu bağ ile beraber sen de yılbaşına gireceksin benim gibi. Yeni yıla da böyle gireceksin. Yani bu bağdan kurtulamıyoruz. İstesek de bu bağdan kurtulamıyoruz. Yani istesek de birbirimizi unutamıyoruz demek istiyor sevgili dostlar. Yeni yıla da unutamadığımız bir şekilde gireceğiz. Ne yaşanırsa yaşansın. Ve burada sizi kıskanan bir enerji var. Çünkü kıskanmasının özellikle sebebi kılıç asıyla sizin size yaşattığı, yaşanılan ya da o negatif enerjilerden, negatif insanlardan kurtulduğunuzu, kılıç asıyla yeni bir başlangıç yaptığınızı, bu yeni başlangıçla yeni yıla gireceğinizi söylüyor. Böyle görüyor kişi.
O yüzden sizi kıskanıyor burada kişi. Belki de hayatınızda biri var. Ya da yok ama kişi böyle görüyor. Ya da gerçekten var, kişi bunu biliyor. Bu da olabilir. Herkes durumuna göre alsın. Ama yepyeni bir şekilde yeni bir yıla gireceğinizi düşünüyor. Yani kişi sizi bu şekilde görüyor sevgili teraziler. Peki niyeti var mı diye baktığımızda efendim, kesinlikle bu kişinin yeni yılda sizinle iletişime geçme olasılığı yüksek geldi. Niyeti var çünkü. Mesajlaşmak, haberleşmek, konuşmak şeklinde geldi. Fakat burada niyetinde iletişim var ama çok net aranızdaki mevzuları konuşmak değil ya da netliğe kavuşturmak değil sevgili teraziler. Sizinle iletişime geçecek, konuşacak, bir şeyler anlatacak. Belki de geçmişi konuşacaksınız, hayallerinizi konuşacaksınız ama bu durum çok netliğe kavuşmayacak burada. Askıda kalan mevzular hala askıda olabilir, kalabilir. Çünkü hem sizin mental sağlığınız, yani ruh sağlığınız, hem de kişinin ruh sağlığı bunu netleştirmek için uygun değil şu an, şu zamanda. Yeni yılda da bu şekilde olacak. Çünkü burada gizlilik var. Bu ilişkide netliğe kavuşulması için gizliliğin ortadan kalkması gerekiyor. İkinizde de daha bu güç yok sevgili dostlar. Ama bir iletişim, bir haberleşme geldi yeni yılda sevgili değerli teraziler. Efendim açılımınız bu şekilde geldi. Şimdi bu açılımın üstüne şifa destemden mesaj almak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım ne söyleyecek şifa destemiz efendim. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Aydınlatılmış yol. Seçtiğin yol senin için en iyisi olacak. Bu aklındaki kişiyle ilgili ne karar verirsen ver sevgili terazi, senin için en iyi yol bu yol olacak dedi kartımız bize efendim. Evet sevgili teraziler, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi efendim. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Net cevaplar için bireysel danışmanlıklar çok kıymetli. Bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili teraziler.